Bugün, Kova burçları için yenilikçi fikirlerin ve yaratıcı projelerin ön plana çıktığı bir gün olacak Narto. Düşüncelerinizin sınırlarını zorlayarak grup çalışmalarında aktif rol alabilir ve ilginç tartışmalara katılabilirsiniz. Arkadaşlarınızla yapacağınız sohbetler ilham verici olabilir. Duygusal açıdan ise biraz içine kapanma isteği duyabilirsiniz. Kendi başınıza kalmak size içsel huzuru sağlamak adına faydalı olacaktır. Kendinize zaman tanıyın ve duygularınızı anlamak için bir süre geriye çekilin. Bu durum içsel dengelerinizi bulmanıza yardımcı olacaktır. İş hayatında ise özgürlüğünüzü kısıtlayan durumlarla karşılaşma ihtimaliniz var. Kendi fikirlerinizi savunmaktan çekinmeyin. Çünkü takım olarak ilerlemeniz gereken anlar da söz konusu olabilir. Anlık kararlar verirken dikkatli olun, çünkü sezdiklerinize çok güvenmeyebilirsiniz. Son olarak sevdiklerinizle aranızdaki iletişimi güçlendirmek adına güzel bir gün. Kendinizi ifade ederken açık ve net olmaya özen gösterin. Empati kurmak, ilişkilerinizi derinleştirmenin anahtarı olacaktır.